Genel bir değerlendirme alabilir miyiz?
E, fuar için bizi e, gerçekten heyecanlandıran bir fuardı. E, müşterilerimize e, yaklaşık dörtte bir koleksiyonumuzu e, sergiledik. E, çok heyecanlı olduğumuz Japonya'da ithal ettiğimiz dünya markası Narutoki'yi sergiledik. Lansmanını yaptık. Çok büyük tepkiler aldık. E, fuar bizim için e, çok iyi geçti. E, franchise tarafında e, yatırımlarda e, birçok noktayla buluştuk. E, genel olarak fuar bizim için çok verimli geçti, öyle söyleyeyim size.
Yeni ürünleriniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Yeni ürünler e, olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Hediyelik aksesuar ve mutfakta çok yenilikçi trend renklere getirdik. E, bu senenin rengi bronz. E, daha çok evlerde hakim oldu. Altın ve gümüşün arasında bir renk, tercih edilecek bir renk. E, country e, yazlık grubu ürünlerimizi getirdik. Onlardan da çok büyük tepkiler aldık. E, genel olarak e, değerlendirmek gerekirse biz fuardan memnunuz. Öyle söyleyeyim.
Peki ileriki dönemlerde franchise'ın, e, franchise mağazanızı arttırmaya yönelik başka ne gibi çalışmalar yapacaksınız?
E, biz aslında e, Porio franchise'ları e, açmayı planladığımızda dünya markalarının altında toplanan bir marka haline sokmak. E, şu an işte e, yeni bünyemize katan bir Naroteki var, dünya markası.
Hı hı.
Sonra Monetta, e, İtalya'da Rosapella, Cesatini, e, Franco, Arte Casa diye firmalarımız var. Distribütörlüklerimiz çok kısa sürede e, dünya devleriyle şu an çok yakın e, temas halindeyiz markalarla. Yakında iki üç markamızı daha bünyemize katacağız. Porio çatısı altında katacağız.
Evet, kısaca e, İdeal Homex'te sizin e, hedeflerinizi karşıladı, beklentilerinizi karşıladı diyebilirim.
Karşıladı, çok memnunuz. Ee, her ne kadar Türkiye konjonktürü kötü olsa da e, biz genel olarak memnunuz. E, genel olarak e, ürün kalitemizi arttırdık e, ve e, çeşitliliğimizi arttırdık. Ve fuarın e, iyi geçmemizin sebeplerinden biri, öyle söyleyeyim size.
Teşekkürler, bu kadar, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.